Geçmiş olsun, taburcu oldunuz.
Teşekkürler. Teşekkür ediyorum. Her şey için teşekkürler.
Kendine iyi bak.
Aynı ekip aşağıda da olsun. Tam böyle
Ziya Bey gelsin. Gelsin Ziya.
Hocam onu keseceğim artık. Siz gitmenize gerek yok. Gelsin mi?
Öncelikle Ziya Bey'e geçmiş olsun diliyorum. Ziya Bey bizim çalışanımız. Bu zorlu süreci herhangi bir problem olmadan atlattı. Umarım bundan sonra bizde yatan diğer hastalar için de bu süreç bu şekilde ilerler diye düşünüyoruz. En kısa sürede tekrardan aramıza tek katmış olacağız Ziya'yı da. Geçmiş olsun diyorum.
Ziya Bey bir şey söylemek ister misin?
Çok mutluyum. Bu hastalığı bir nevde atlattığım için çok mutluyum. Benden sonraki hastalar için de şöyle demek istiyorum. Ben bunu atlattım. Sizler de atlatabilirsiniz. Doktorlarımız çok iyi baktı, çok şükür. Başta başhekimimiz, enfeksiyon hastalıkları uzmanımız, başhekim yardımcımız, bütün sağlık çalışanları ve bütün hemşire arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Bu konuda bayağı destekleri oldu bu konuda. Desteklerin sayesinde yenmiş oldum. Buraya ağlayarak girdim. Yalnız şu an gülerek çıkıyorum. Çok şükür. Bundan sonraki şeyde de mesela halkımıza da bir duyurum olacak. Bu hastalığı kapmamak için lütfen evde kalın.
Geçemezliğe geçmiş olsun tekrar.
Eyvallah öğretmenim, eyvallah, sağ ol.
Kendine iyi bak.
Gel.
Hadi yürüyün. Tıpış.